Ha, merhaba, iyi günler. Suna Hanım'a bakmıştım da.
Tabii hemen yardımcı olayım. Hangi odada kalıyordu?
Yo, odada kalmıyor, burada çalışıyor kendisi.
Ben yeni başladım. İsimlere tam olarak hakim değilim de kusura bakmayın.
Nasıl yapalım?
Buyurun, ben yardımcı olayım.
Derya Hanım, beyefendi Suna Hanım'a bakmıştı da personelimizdenmiş.
Suna diye biri çalışmıyor artık burada.
Nasıl çalışmıyor canım? Burada çalışıyor olması lazım.
Uygunsuz davranışlarından dolayı işine son verildi.
Uygunsuz davranışlar mı? Nasıl uygunsuz davranış?
Siz bir yakını falan mısınız?
Yok canım, biz Balkan göçmeniyiz zaten. Ben bunun kimliğini buldum yolda. İnsaniyet namına buraya getirdim. Ben en iyisi onu karakola götüreyim. Teşekkür ederim, sağ olun. Vay be Suna, sen akşam eve gelirsin, ben sana gösteririm.
Oğlum bu ne hal? Ne yapıyorsun?
Bugün Suna'nın çalıştığı otele gittim baba. Uygunsuz davranışları nedeniyle işten kovulmuş. Utancımdan yerin dibine girdim. Ne yapıyor bu kız?
Ne diyorsun oğlum sen? Doğru mu bu?
Doğru tabii baba. Bunlar bir işler çeviriyorlar. O saniye de işin içinde adım gibi eminim. O ne baba?
Bir şey değil.
Ha babacığım hoş geldin.
Hoş bulduk Saniye. Gel bir otur bakayım kızım. Gel.
Oturayım babacığım. İyi misin?
Kızım, siz benden bir şey mi saklıyorsunuz?
Yok baba. Estağfurullah. Ne saklayacağız?
Suna sabah evden çıkıyor, gecenin bir yarısı geliyor. Sen kardeşini korumak için işte çok yoruluyor baba, çok çalışıyor falan diyorsun. Siz bana yalan mı söylüyorsunuz kızım? Bu fotoğrafın Suna'da ne işi var? Ha? Bu fotoğrafın çekildiği dükkanın bir sürü çizimini yapmış Suna.
<laughs> Ya baba. Aslında Suna sana sürpriz yapacaktı da. Sen şimdi böyle her şeyi bulunca ben anlatayım o zaman sana. Baba. Suna annemlerin muhallebicisini bulmuş baba. Hani sizin şu tanıştığınız muhallebici var ya, sen hep anlatırsın.
Hı.
Onu bulmuş, orayı böyle elden geçirecekmiş. Böyle eskisi gibi kocaman muhallebici yapacakmış. Yani öyle istiyordu. Ama sonra işte abim böyle işleri çıkınca o iş öyle kaldı.
Suna bu dükkanın sahipleriyle iletişime geçmiş mi?
Geçti geçti tabii. Hatta çok istiyorlardı Suna'ya vermeyi. Ya aslında sürpriz olacaktı. Ben böyle her şeyi anlatıp mahvettim gibi oldu.
Suna nerede şimdi?
Otelde.
Sen konuştun mu bugün kardeşinle? Otelde olduğuna emin misin?
Otelde baba, evet konuştuk. Hatta görüntülü falan konuştuk yani. Bayağı gördüm gözlerimle.
Saniye, niye yalan söylüyorsun bana? Abin otele gitmiş, her şeyi öğrenmiş. Suna işten kovulmuş. Şimdi bana ne biliyorsan anlatacaksın, tamam mı? Suna nerede?